Selam dostlar, elektrikli scooter ikinci bölümüyle karşınızdayım. E, malzemeleri tamamladım. Şöyle bir ahşap parçası. E, burada ayağımızı basacağımız yere bunu montajlayacağım. Biliyorsunuz e, bisiklet dişlisi kullanmıştım. O yüzden bir adet de bisiklet zinciri aldım. Akümüz ve yüzlük kup motosikletlerde kullanılan marş motoru. E, fiyat uygun. E, bu bizi uzun kilometrelerce götürmeyebilir. Ama şöyle bir avantajımız var. E, fiyat olarak uygun olduğu için e, ve de scooter'a en iyi montajlanabilir motor olduğu için bunu tercih ettim. İşimizi görecektir. Bir de kısa bir açıklama yapmak istiyorum e, videoya başlamadan önce. Turbo Uno videosu bekleyenler var. E, Turbo Uno için şöyle bir karar aldım. E, dedim ki düşünsene, dört karbüratörlü bir Uno, atmosferik bir Uno. E, bunun için e, bu videodan sonra hazırlıklara başlayacağım. dört tane C G yüz ellilik ya da yüz yirmi beşlik karbüratör takmayı düşünüyorum. Ee, bence çok güzel bir video olacak. Çok güzel bir içerik olacak o da. Uno meraklıları da e, bir sonraki video için e, Turbo Uno'yu dört karbüratörlü Uno'ya nasıl dönüştürdüğümüzü görecekler. Onun için de beklemede kalın. Şimdi ayak basma yeri için ölçümlerimi gerçekleştirip e, kesimini yaptıktan sonra burada gördüğünüz iki tane parçayı akıllı vidayla ya da alttan somunlu vidayla, civatayla montajlayacağım. Şimdi şurada ufak bir çıkıntı görünüyor. E, şurayı da jet taşıyla biraz alıp e, bunu bunun içerisine geçirmeyi düşünüyorum. E, bunun için şöyle bir bakayım ilk önce. Nereden kesmemiz gerekiyor? Ne kadar kesmemiz gerekiyor? Ölçümünü yapayım. Evet, şöyle olduğu zaman yeterli. Şöyle şuradan kestiğimiz zaman kenara alayım. <clears throat> İşimizi görecektir. Evet, şunu yine başka bir projede kullanabiliriz. Şuralarını da alayım.
Şimdi şuradan az bir şey alacağım. Ee, bir oyuk. Şu boru oturacak şekilde. Hatta şuralara da iki tane e, çentik açıp bunu da içerisine geçirebilirim. Evet, şimdi bakalım. Biraz daha almamız gerekiyor mu? Böyle çevirdiğimizde tamam. Evet, ayak basma yerimiz çok güzel oldu. Ee, şimdi motorun e, konumlandırılması e, ve de montajı ile ilgili bölüme geçelim. Şimdi e, motoru nasıl konumlandıracağımı göstereceğim sizlere. E, şu şekilde konumlandıracağım. Şurada ufak bir pay var. Şurayı jet taşıyla kısaltıp şöyle koyduğum zaman bu e, tekere dayanıyor. Ama biraz geri geldiği zaman hem de dişli dişliye denk geliyor. Bir de bunu bu şekilde koyduğumuzda e, zinciri gerdirmek için şöyle imkanımız olacak. E, daha sonrasında şuradan şurada bir yer var. Bir vida yeri var. Buraya bir demir. Bir de şu alt taraftan bunun alt taraftakisine, alt taraftaki yerine bir demir e, daha uzatacağım ve sabitleyeceğim bu şekilde. E, daha sonra zincirini kısaltıp motoru takacağız. E, akünün de yeri, yani akü büyük olduğu için biraz sıkıntı. Şimdi biraz baktım. Şu arkaya e, olabilir. Belki koyabilirim ama böyle çok yer kaplıyor. Ayak basma yeri tamamen ortadan kalkıyor. Onun yerine e, belki şu şuraya şu şekilde ya da şöyle yandan hafif şöyle de olabilir. Ya da böyle bu şekilde montajlayacağım. Evet dostlar, akünün e, konumunu biliyorsunuz. Ayarlamıştık. E, ve bu motorun şurada bir ufak fazlalığı vardı. Burayı aldım. E, zinciri de şu anda göstereyim, şöyle küçülttüm. Zincir de hazır. Şimdi motoru yerleştirelim. E, daha sonrasında bir test yapalım. Bakalım motorumuz da çalışacak mı?
Ee, şu şekilde de bir aparat yaptım. Metal. Ee, şu ikinci demirden yaklaşalım. Ee, şu ikinci demirden şu şekilde şuradaki pime gelecek şekilde ayarladım bunu da. Bunu da takayım. Daha sonra kısaltırız jet taşıyla. Evet. Ee, şu anda motorun bağlantısını gerçekleştirdik. İsterseniz yaklaşın şöyle bir. Gördüğünüz gibi zincirimiz gergin. Motorumuz da şu anda bayağı sağlam bir şekilde. Ee, bir testini yapalım. Bakalım motor çalışacak mı?
Şu anda eksi ya da artı da, yani yönünü bilmiyorum. Ee, ileri veya geri gidebilir şu anda motor. Geri giderse zaten artı eksi yönünü değiştirip bu şekilde kullanacağız. Evet, geri gidiyor. Tam tersini yapacağız. Evet, gayet başarılı bir şekilde çalışıyor. Şimdi akümüzü e, konumlandıralım. Tuşumuzu takalım. Ondan sonra da testimize gidelim. Şimdi akü için şu şekilde bir demir yaptım. Bunu buraya koyup e, aküyü de şu şekilde üzerine koyacağım. Daha sonra da saracağım. Aküyü de bu şekilde konumlandıracağım. Şu anda tüm bağlantılarım bitti. Diğer e, bağlantıyı da akünün bağlantısını da buradan aldım. Kablolarını geçirdim. Bunu cırt kelepçeyle tutturacaktım ama e, bugün sokağa çıkma yasağı olduğu için e, bu şekilde lastikle bağladım şimdilik. Ve tetiği de buraya kadar getirdim. Şöyle göstereyim. Çok güzel. Buna e, internetten baktım. Motor hız kontrol devreleri var. E, motorun hızını ayarlamak için bu devrelerden yapabilirim. Çok basit. E, bir tane MOSFET, e, bir tane de e, potansiyometresi var. Basit bir devre. Onu da uygulayabilirim ama bugünlük şöyle, aslında bu da bir potansiyometre ama e, tabii entegresi yok. E, bunu bağlayacağım. Bu şekilde bir e, testini gerçekleştireceğiz. Evet, bir arkadaştan şimdi rica ettim. E, o gelecek, ben kameraya çekeceğim. Gel. Allah! <laughs> Şimdi arkadaşlar denedik. Arkadaş kırk beş kilo, yalnız çukuru göremedi. <laughs> Orada kendisi onu da çek istersen. <laughs> Kendi haline gidiyor. <laughs> Çukuru göremeyince tabii problemler oldu. Ee, neyse ki kendisine bir şey olmadı. Şimdi bir de bir doksan kilo üzeriyle deneyelim bakalım. Şimdi doksan kilo üzeriyle gidiyor mu? En azından makineyi de test etmiş oluruz. doksan kilodan fazla şu anda.
Evet arkadaşlar, hemen hemen her videomda işinize yarayabilecek şeyler göstermeye çalışıyorum. Bu ve buna benzer videolar görmek isterseniz kanalıma abone olmayı ve bu videomu da beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.